Halil Recber Piyasadan herkese selamlar arkadaşlar. Evet, Bitcoin'de biliyorsunuz çok uzunca bir süredir bir dip sürecinden bahsediyorum. Özellikle geçen yıl 2022 başında, öncesinde tabii 2021'in Kasım ayında 69 binden 19 bin dolara düşüş beklediğim süreci herkes biliyor. Geçen yılın ilk ayında da bir dip süreci kısa vadede ilk etapta 33 binlerin güçlü bir destek olacağından, arkasından 44-45'e doğru tepkinin gelebileceğinden, her geri çekilmenin de bu süreç çerçevesinde olumlu gelişebileceğinden, 48 binden itibaren de ikinci büyük dalga düşüşün başlayıp daha uzun bir süre içinde 19 bin doları görebileceğimizden bahsetmiş olduğumu biliyorsunuz. Zaten bu bahsetmiş olduğum konuları da Halil Recber YouTube sayfamdan bulabilirsiniz. Tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Aslında burada özellikle vermek istediğim mesaj şu. Haziran'da 19.000 doları gördükten sonra artık tamam dip dedik ve her geri çekilme 19.000'e doğru olan geri çekilmeler alış fırsatı dedik. Gördüğünüz gibi her geri çekilmede gayet güzel çalıştı. Hatta aynen bakın 2 hafta önce yılbaşından sonra hemen verdiğim alışlar ve hedeflediğim seviyeler, yani 21.5'lara doğru kademeli bir şekilde hedeflediğim seviyeler gerçekleşti. Ve şimdi tablonun şöyle büyük resmine dönüp biraz daha baktığımızda adeta bir çanak oluştuğunu görüyorsunuz. Burada acaba bir kulp mu oluşacak, fincan kulp ihtimali mi oluşacak, yoksa yarından sonra, bakın bu oldukça önemli. Çünkü fincan kulp burada olmaz arkadaşlar. Fincan kulp dip sürecinde gerçekleşmez. Fincan kulpun oluştuğu süreçler biraz daha yükselen trend içinde pozitif yarı yol formasyonları oluşurken gerçekleşir. Ve bunları da geçmişte zaten ders olarak da bu sayfada Halil Recber YouTube sayfamda göreceksiniz. Yani yarından sonra önemli diyorum. 24 saatimiz kaldı diye düşünüyorum. Yani yarın bu saatlerde Bitcoin, hemen dönüyorum. Excel tablom üzerinden de rakamlar vermek isteyeceğim size, vermek istiyorum. Yarın eğer 21.300'lerin üzerinde görüyorsak, yani sabahtan belki bu gece de görebiliriz. Yarın da. Yani bu gece Amerikan kapanışı sonrası yarın sabah kalktığımızda 21.300'ler olabilir. Sonrasında 21.700, 22.700 ve son ayların en yüksek <clears throat> seviyesine doğru bir hareketlilik başlayacaktır. Ve büyük olasılıkla biz Bitcoin'de Şu hareketin devamı olan Excel tablosu üzerinden şimdi gideceğim. Bakın 21.300'ün üstünde 22.700, 24.5-25'lere doğru hareket görebiliriz. Ne kadar sürede? Bir haftayı bulmaz bu tablo. Aylık tarafta da şöyle dönüp bak, pardon yıllık tarafta da dönüp baktığımızda 24.5 üzerindeki her kapanışta bize şunu gösterecek. Çok büyük olasılıkla Bitcoin 29.400'e kadar ne kadar sürede? 4 ile 6 haftalık süre içinde 29.500'ü görmüş olacak diye düşünüyorum. Yıl içinde de 29.500 üzeri kapanış, yıl içinden kastım da önümüzdeki 2 aylık süreç içinde 29.500 kapanışı 38.5 42'ye kadar kademeli bir alış getireceğini tahmin ediyorum. Daha buradan bir HDTR üzerinden de hedeflere tekrar göz atabiliriz. Şimdi son durumda HDTR şöyle dönüp bakıyorum. Bakın. Şuradayız. Daha önceki HDTR'lerin hedeflerini alacağız. Daha şöyle alayım. En maksimum bu yıl görülebilir mi? Görülebilir de problem 3, 10 şöyle olabilir diye düşünüyorum. 16.000 dolar bir marj. Yani 16.000 dolar marjdan kastım da şu. Bakıyorum 3.000, yani buradan itibaren 16.000 dolarlık bir hareket normal şartlarda olması gerekir. 20.000, 21.000, 16.000 diyecek olursak 35.000 dolarlar. Bakın Excel tablomuzda da bakın 35.000 dolar var. Birinci mavi, ikinci mavi. Ama ben üçüncü mavi hatta yıl içinde güvenli satışın gelebileceğini düşündüm. 40-42 bölgeleri olabilir ama 35-38 daha yüzdeler ihtimaller çerçevesinde değerlendirdiğimizde belki %50, %60 ihtimalle %38 söz konusu olur ama o havanın oluşmasıyla birlikte 40-42 ihtimali yıl içinde özellikle Mayıs'a kadar görebileceğimiz bir tablo olabilir diye düşünüyorum. Bugün ayın 19'u, yani 20'sinden sonra tekrar bir hareketlilik başlayabilir. Dikkat diyorum. Aynen yılın ilk haftasında söylediğim gibi dikkat, 24 saat 48 saat içinde Bitcoin'de çok sert hareketler bekliyorum dedikten sonra oluşan şu yükseliş gibi. Bir ara Ethereum demiştim. Şimdi de yarından itibaren arkadaşlar, belki bugün yarın olabilir ama Ripple biraz daha öncü de olabilir. Eğer yarın Bitcoin diyelim ki Bitcoin yarın harekete başlamadı. Biraz daha yataya dönecektir. Güçlü yataya dönecektir. Stabil güçlü plato etkisi. Yani şöyle Şöyle geldi. Yataya sıkıştı. Sonra hareket başlayacak. Ama gördüğüm kadarıyla Ripple daha önce sanki gidecek gibi gözüküyor. Bunu da paylaşmak istedim. Ethereum da gayet güzel. Ethereum Bitcoin ile hareket edecek görüntü arz ediyor ama gördüğüm kadarıyla Ripple da gayet güçlü şu anki durumda. Evet, durum şimdilik bu. Arkadaşlar paylaşmak istedim. Bu arada tabii eğitimlerim için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Gerek sınıf eğitimi, gerek internet eğitimi, gerek özel eğitim sayfamdan bakabilirsiniz. Arada bu tarz yorumlar yapacağım. Biraz önce bugün borsayla ilgili de bir çalışma yaptım. Onu mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü borsa sizce yeni rekorlar gelir mi? Burada detaylı son 5 yılın Ocak aylarında 5 yılı aynı zamanda şeyi de alıyoruz 2018 Ocak seçim rallisi, seçim dönemi ve seçim düzeltmesiyle alıyoruz. Burada detaylı bir çalışma var. Dönüp bakmanızı, izlemenizi tavsiye ederim.
Arkadaşlar merhaba.
Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Dediğim gibi eğitimlere katılmak isterseniz sayfamda ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Saygılar.